Ailenin tüm fertlerine bir mektep. Ribat dergisi nokta com.
Abdullah Büyük, Barışın Toplumsal Boyutu.
Toplumsal barışta dikkat edilecek iki önemli nokta vardır. Bunlardan biri barışın fert ve aile bölümü, diğeri ise toplum bölümü. Her üç sahada hizmet etmek ki bunun adı irşat, tebliğ, ıslah ve inşa hareketidir. O zaman dikkatimizi çeken üç önemli vazife vardır. Bunlar, ferdin, ailenin ve toplumun aklını ve kalbini İslam'a açma vazifesi. İslam dininin mesajının önündeki engelleri kaldırma faaliyeti, insanın aklına ve kalbine ulaşmayı mümkün kılan ortamı hazırlama görevi. Şu gerçeği kabul etmek gerekiyor. İnsanlar Allah'ın davetine en çok barış ortamında kulak verebilirler. Bunun için devletten halka doğru yapılan barış hizmetleriyle halktan devlete doğru yapılan hizmetleri birbirine karıştırmamak gerekir. Mesela devletin toplumu barışa yönlendirmesi için çatıda barış olması gerekir. Çatıda barış sağlanınca iletişim devreye girer. İletişimde adımlar atılınca sırada anlayış devreye girer. Ve son nokta kabullenmektir. Yani çatıda barış, iletişimin sağlanması, anlayış ve kabullenmektir. Ülkemizde her zaman herkesin okuduğu Fetih Suresinin ilk ayeti olan İnna fetahna leke fethan mubina ayeti, zaferin değil, Mekke halkıyla altı yüz yirmi sekiz yılında yapılan Hudeybiye Anlaşması sonrasında gerçekleşen barışın önemine dikkat çeken bir ayettir. Buna paralel olan ve düzeltilmesi icap eden bir konu daha vardır ki, bu noksan anlayış bir türlü toplumsal barışı gerçekleştirmede başarılı olamamıştır. Fetih Suresinin son ayeti toplumun gönüllerini fethedecek ve bir nevi barışı sağlamada başarılı olacak insanların nasıl bir kimlik taşıması gerektiğini ortaya koymaktadır. Şimdi bu önemli konuyu dikkatlice anlamaya çalışalım. Müminler inanmayanlara karşı şiddetlidir, serttir. Bu ayeti kalıp ve şekil olarak anlarsak ciddi hatalara düşmüş oluruz. Bu ayet şu özelliklere dikkatimizi çekiyor. İnkar edenler müminleri eğip bükemezler. İnkarcıların tuzakları onları korkutamaz. İnkarcıların gücü müminleri davalarından döndüremez. Peki bizler nasıl anlıyoruz? İnkarcı biriyle karşılaştığında şiddetli, heybetli, haşmetli görünecek ve onu korkutacaksın. Tebliğ, daveti, barış ortamında böyle bir tavır sergilemeyi caiz kılan hiçbir delil bulamayız. Müminler birbirlerine karşı merhametlidirler. Fetih Suresinin bu ayetini iyi anlamak için şu temel bilgilerle donanmamız gerekir. Önce merhametin ne olduğunu öğrenelim. Merhamet, kendinde olanı olmayana verme sanatıdır. Böyle bir ahlakla ahlaklandığımızda diğerlerini yaşamak çok kolay gelir mümin insana.
Müminler birbirlerine karşı yumuşak, samimi ve saygılı olmalıdır. Aralarında gaye ve hedef birliği söz konusudur. Aralarında sevgi, uyum ve mükemmel bir ahlak söz konusudur. İşte en önemli dikkat edeceğimiz bir iki konuyu halledersek diğerleri kolaydır. Bir vakıf diğer vakfa kardeş vakfımız diyorsa, bir dernek diğer bir derneği hayırla yad ediyorsa, müminlerden bir taife diğer mümin kardeşlerinin arkadan çekiştirmiyorsa, bu ülkede istenilen ideal barışı sağlamak Allah'ın izniyle kolay ve hızlı gerçekleşir. Yeter ki gönüllerimizde temiz olan niyeti bozmayalım. Toplumsal hayatımızda barış için atılacak adımlar. Kur'an-ı Kerim'de insanların birbirleriyle olan münasebetlerini düzene koyan yaklaşık iki yüz elli ayet vardır. Sulh kelimesinden hareket ederek ilk adımımızda Kur'an'a müracaat edip Rabbimizin emir ve tavsiyelerini öğrenmeliyiz. Yeryüzünde yaşayan tüm insanlar genelde peygamber evladıdır. Bu evlatların bir kısmı peygamberlerin yoluna ve safına geçerek ilahi davete icabet etmiş, diğerleri ise davete icabet etmemiştir. Davete muhatap olanlara karşı nasıl davranmamızı biraz önce okuduğumuz Fetih Suresinin ilk ayetlerinden öğrenmiş bulunmaktayız. Toplumsal barışın sağlamlanmasında yapacağımız ve hatta yapmakla mükellef olduğumuz vazifemiz ortak değerlerimizi sahiplenmeliyiz. İlmi, manevi, siyasi, iktisadi sahada hizmetler edenler o toplumun ortak değeridir. Hem sahipleniriz hem de ortak değerlerimiz için yapılması gereken hizmetlerde birlik ve beraberliği devreye koyarız. Toplumsal barışta inanan insanları başarıya taşıyacak bir konuda zemmi fiilin esas olup zemmi failin öne çıkmaması meselesidir. Yani isimlerden hareket ederek değil, fiillerden hareket ederek ilk adımları atmalıyız. Küfrün, şirkin, inkarın liderlerinin isimlerini Kur'an'da göremiyoruz. Ancak yaptıkları her şey ortadadır. Ebu Leheb'in dışında başka bir küfür liderinin ismi yoktur. Müslümanların safındaysa ismi zikredilen sadece Hazreti Zeyd'tir. Ancak ismi verilmeyen nice sahabenin örnek hayatında Kur'an-ı Kerim örnekler verir. Günümüzde bu usul ve anlayış kaldırılmış, insanların isimlerinden ilk adım atılmış ve netice alınamamıştır. Takva ile fetvanın ne zaman, nerede, ne şekilde devreye konulması gerektiğinin zamanı, mekanı ve usulü de istenilen seviyede anlaşılamamıştır. Toplumsal barışta bu konu çok önemlidir. Hele hele geçiş dönemini yaşayan ülkemizde ülke insanlarına yaklaşmanın, konuşmanın ve doğru mesajlar verilmesinin hassasiyeti göz ardı edilmemelidir. Takvayı şahsımızda, fetvayı ise muhatabımızda ararsak başarılı adımlar atmış oluruz. Kötülüklere, kötü olan her şeye karşı alacağımız tavır da çok önemlidir. Buğzumuzu, nefretimizi kötü olan şeylere mi yoksa kötülüğü yapan insanlara mı yapmalıyız sorusunu doğru cevaplandırmak gerekir. Müslüman insan içkiye savaş açar, içene değil. Kızarsa içkiye kızar, içene değil. İçki içeni ve o kötülükten nasıl kurtarabiliriz? Bunun hesabı yapılır. Bu basit örnekten hareket edersek, müşrik olan insanın şahsına değil, şirkine karşı geliriz. Kafirin küfrüne, münafığın nifakına karşı tedbir alır, failleri, özneleri kurtarma projesiyle gündeme taşırız. İstenilen toplumsal barışın olmazsa olmazlarıdır bunlar.
Sıcak gündemimizde olan bir başka konu, kapı komşuluğumuzun küresel komşuluğa dönüştürdüğünü hesaba katarak toplumsal barışa bu açıdan bakılmasıdır. Eğer Müslüman bir aile üst katta oturan komşusunun bazı olumsuzluklarına bakar ve irtibatı keserse, bunun hesabı ahirette çok zor verilir. Velev ki bu komşu gayrimüslim biri olsun. Şimdi birlikte Tevbe suresinin altıncı ayetini bir daha okumaya çalışalım ve üzerinde düşünelim. Müşriklerden biri senden sığınma hakkı isterse Allah'ın kelamını dinlemesi için ona bu hakkı ver. Sonra da gerçeği kabul etmezse onu güvende olacağı yere ulaştır. Çünkü onlar bilgisiz bir topluluktur. İsterseniz ilgili ayeti tefsirlerden okuyabilirsiniz. Aramızda, içimizde bazı insanlar vardır ki onlara karşı da hem tedbirli olmamız ve hem de irşada, tebliğe, davete ve toplumsal barışa yönelik hizmetlerimizde geri adım atmamamız gerekir. Bu kesim yüzünü ve göğsünü Beytullah'a döndüğü halde fikir ve eylemleriyle batıya yönelirse bu tavır onu münafık yapar. Galiba en çok zorlanacağımız kesim de bu kesim olsa gerek. Bu temel vazifelerimizi icra etmek sanıldığı kadar kolay olmayabilir. Ancak Kur'an ve sünnetle hayata ve olaylara bakarsak hiç de zor olmadığını görürüz. Bana göre, sana göreyi bırakır, Rabbimize göre, Resulümüze göre dersek tüm kapılar açılır. Bu muhteşem hakikatin önünde boynumuzu eğmekten başka yapabileceğimiz bir şey yoktur. Şimdi bu tespitlerimizi taçlandıracak bir konuya sıra geldi. Onu da siz muhterem okuyucularımızla paylaşıp bu ayki verdiğimiz mesajı noktalayacağız. Kur'an-ı Kerim sorumlu olanların başa geçip devleti yönetenlerin yönetimde takip ettikleri metodu üçe ayırır. Bunlardan ikisinin batıl, birinin ise hak olduğunu belirtir. Bozgunculuk yaparak yönetimi devralmayı yapanlar, kan dökerek devlet yönetimini ele geçirmek isteyenler, ilimle, bilgiyle bu ağır sorumluluğu yüklenmek isteyenler. Şuna inanıyoruz ki ülkemizde ve dünya devletlerinde başarılı olacak olanlar, toplumsal barışı gerçekleştirecek olanlar, bozgunculuk yapanlar, kan dökenler değil, ilimle, bilimle, adaletle iş yapanlar olacaktır. Rabbimiz önümüzü açtı. Yeter ki rehavete, tembelliğe fırsat vermeyelim.
Ailenin tüm fertlerine bir mektep. Ribat dergisi nokta com.